Selam gençler, açı kenar bağıntılarının ikinci bölüm dersimizle birlikteyiz. Bu bölümde daha çok kenarlar arasındaki ilişkilerle e, işlemler yapacağız, sorular çözeceğiz. Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenar uzunlukları toplamından küçük, farkından büyüktür. Buna üçgen eşitsizliği diyoruz ama bunu şu şekilde de e, bilin arkadaşlar. Diyelim ki genel kuralı yazmadan ortaya çıkışını da gösterelim. üç birim, beş birim iki tane parça aldım ve bunlarla üçgen oluşturuyor. Eğer ben üç ve beşi sıfır açısı, yani hiç açı oluşturmadan üç uzunluğunu buraya alalım. beşi üzerinde çizersem şuradaki parça ne olur? iki. Bu halde üçgen oluşturmaz. Dolayısıyla üç birim biraz açmam lazım. beş, yani sıfır dereceden biraz büyükse ne olacak bu? ikiden biraz büyük olacak burası. Benzer şekilde üç beşi en fazla doğrusal hale getirebilirim. Ama bu durumda da üçgen olmaz. Yani yüz seksen dereceden biraz küçük tutmam lazım. E küçük tutarsam ne olur? sekiz olamayacak hiçbir zaman. Yani şurada biraz kırılma yapalım. yüz seksenden küçültelim. Burası da ne olur o zaman? sekizden küçük olur. Bu mantıkla biz bunu ne diyoruz? Üçgen eşitsizliği diyoruz. Yani A B C üçgeninde kenarlara A B C dersem herhangi bir kenar, yani B kenarı diğer iki kenar toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktür. Farkının mutlak değeri diyorum çünkü hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Benzer biçimde A kenarımızda diğer iki kenar, yani B ve C toplamından küçük, farkından büyüktür. Yine C'yi de yazalım. Diğer iki kenar A artı B ile A eksi B arasındadır ama genel mantık şuradaki anlattığımdır. Kenarlar arasındaki bağıntı bu, yardımcı elemanlar arasında da benzer biçimde bu bağıntı vardır. Yani bir köşeye ait, herhangi köşeye ait yükseklikler arasındaki, kenar ortaylar arasındaki, açıortaylar arasında sıralamada da yine yüksekliği alalım. Diyelim ki A'ya ait yükseklik diğer iki yükseklikle, yüksekleri toplamıyla farkının mutlak değeri arasındadır. Bu açıortay ve kenarortay için de geçerlidir. Bir tane daha yazalım. Diyelim ki B'ye ait açıortay uzunluğu diğer iki açıortay uzunluğu toplamıyla farkı arasındadır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Açı bilgisi verince ilk yapacağımız bizim bu üçgen eşitsizliği olacak. Üçgen eşitsizliğinde eğer tam sayı demezse bizim tam sayı seçme hakkımız yok. En önemli bu konuda kriter budur. Yani hata yaptıran yer orasıdır. Ona lütfen dikkat edin. Yine sorularda da uyaracağım sizi. İlk sorumuz bir on sekiz santimetre uzunluktaki çubuk A noktasından kırılmış ve iki parçaya ayrılmış. A B C üçgen A B sekiz santimetre olduğuna göre B ve C noktaları arasındaki uzaklığını alabileceği tam sayı değerlerini bulalım.
on sekiz birim kırıldı. sekiz burada kaldı. on birim burada kaldı. B C'ye x diyelim ve x uzunluğumuz ne olur arkadaşlar? on artı sekiz, on sekiz ile on eksi sekiz iki arasındadır. Tam sayı değerlerimiz yani üçten on yediye kadar tam sayı değerlerini alabilir değerli gençler. İkinci sorumuz iki üçgen için bir karşılaştırma sorusu. Bu tip sorularda da iki ayrı üçgen için yapıp bulacağız. Önce A B C üçgeni için sıralamamızı yapalım. X uzunluğu diğer iki kenarı toplamıyla farkı arasında. Benzer biçimde yine bunu işaret bulalım. beş ile on üç arasında. A D C üçgeni için beş, on bir direkt yazıyorum. Toplamları on altı, farkı altı. İki kümenin ortak çözümünü yapacağız. Ortak çözümde ne yapıyorduk? Küçükten büyüğe doğru sıralamada küçüklerin büyüğü alınıyordu. Büyüklerin de küçüğü alınıyordu. Yani altı ile on üç arasındadır tam sayı değerleri x'imizin. En küçük ve en büyük tam sayı değerleri, en küçüğümüz yedi, en büyüğümüz de ne olur? altı ile on üç arasında on iki birim olur değerli arkadaşlar. Ve diğer sorumuz yine benzer bir soru. Şekilde x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri farkını bulalım. Şekile baktığımızda bir dik üçgen var. Dik üçgende en büyük uzunluk hipotenüstü. Dolayısıyla x uzunluğumuz nedir arkadaşlar? Diğer dik kenarlarının herhangi birinden daha büyüktür. İkinci üçgene geldiğimizde x uzunluğumuz on iki ve sekize göre toplamları yirmi, farkı dört arasındadır. dört ile yirmi arasında ondan büyük tam sayılar hemen birleştirelim. X on ile yirmi arasında x'in alabileceği en küçük on bir, en büyük on dokuz, farkı nedir? on dokuz eksi on bir, sekiz veya eksi sekiz de şıklarda olabilir. Yani cevabımız sekiz olmuş oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Şekildeki A B C üçgenin çevresinin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulalım. A B C üçgenin kenarları hakkında bilgimiz yok. Hemen bilinmeyenlerimizi yazalım ve üçgen eşitsizliğimize başlayalım. Hemen şu kenarda yazalım. X üç ve dörde göre bir ile yedi arası Y'nin bulunduğu üçgendeyiz. altı ve dörde göre on ile iki arası ve Z'nin bulunduğu üçgende Z sekiz ile iki arası. Şimdi bu noktada eğer bize X, Y, Z yani A B C kenar uzunluklarına tam sayı deseydi biz gelip burada en büyük olması için altı, dokuz, yediyi, en küçük olması için ikiyi, üçü ve üçü seçebilirdik. Ancak bize X, Y, Z zaten biz kendimiz verdik ve kenarlar arasında tam sayı olduğu söylenmiyor. O zaman ne yapacağız? Biz bu çevreyi oluşturacağız. Yani X, Y, Z'yi oluşturacağız. Hemen şu X'i de şuraya yazalım. bir, yedi taraf tarafa şu şekilde toplamayı yaparsak eşitsizliklerimiz aynı yöne bakıyor. beş ile X, Y, Z zaten çevremiz. on, on yedi, sekiz yani ne olur? yirmi beş olur. En küçük değerimiz ne olur burada? beşten büyük altı, en büyük de ne olur? yirmi dört olur. Aman dikkat, X, Y, Z tam sayı demiyor arkadaşlar. Toplamının tam sayı değeri dediği için toplamından seçtik. Şimdi kenar açılarda iki tane özel durum var. İçeride herhangi bir nokta verilirse, diyelim ki burada bir K noktası verildi bize ve B K ile K C arasında bir sıralama istendi. Şuna A diyelim, C diyelim, B diyelim, X ve Y olsun. Bu tip sorularda yani herhangi bir nokta veriliyorsa siz bu noktayı uç noktalarda kabul edip öyle yorumlayın. Ki burada da eğer ben K'yı bu nokta kabul edersem o zaman B K ile C K ne olur? C artı B olur. Ama bunun olamayacağını biliyorum çünkü içeri gittikçe K ne olur? C artı B'den küçülür. Dolayısıyla C artı B kesinlikle X artı Y'den büyük olmak zorunda. Zaten üçgen eşitsizliğinden de iki kenar toplamı diğer kenarından diğer kenardan büyük olmak zorunda ki böyle güzel bir sorumuz var farklı bir üçgende. Diğer kuralımız yine içeride bir K noktamız. Bu sefer bütün köşeler birleşiyor ve bu uzunluk hakkında bizden bir şeyler isteniyor. X, Y, Z diyelim. Kenarlarına A, C, B diyelim. Yine benzer mantıkla eğer K'yı A'da, B'de veya C'de kabul ettiğimiz zaman ortaya çıkan sonuç bu içerideki kenarların toplamı, doğru parçaların toplamı üçgenin çevresiyle yani A B C ile yarı çevresi arasındadır. Yani çevrenin yarısı arasında uzunluğa sahiptir. Yine bu noktada tabii dikkat edeceğiz A B C'nin tam sayı olup X, Y, Z'nin tam sayı olup olmamasına. Bununla ilgili hemen bir örneğimiz var. Hatta o örnekte de bu ispat yöntemini açıklayalım. D noktası A B C üçgeni içerisinde bir nokta olduğuna göre X artı Y'nin değer aralığını bulalım. Şimdi D noktasını eğer ben yine şuradaki B noktası alırsam X artı Y toplamı ne olur? yirmi bir olur. Ama D noktası içeride olduğu için yirmi birden küçük olacak. Yani yirmi bir büyük olacak X artı Y'den. E, üçgen eşitsizliğimiz küçük üçgende on X artı Y'den nedir? Küçük olmak zorunda. Bir kenar diğer iki kenar toplamından küçük. Dolayısıyla hemen sıralamamızı bulduk. Sorulan X artı Y'nin değer aralığı yirmi bir ile on arasındadır değerli gençler. Ve bir başka sorumuz. Çevresinin uzunluğu yüz elli metre olan A B C üçgeni biçimdeki bir bahçenin köşelerinde bulunan bahçe lambalarına bahçenin içerisinde bulunan bir prizden elektrik kabloları çekilecek. Yani içeride bir prizimiz varmış.
Bu, bu iş için tam sayı olarak en az kaç metre kabloya ihtiyacımız vardır? Eğer biz kabloları çekersek bu kabloların uzunluklarına x, y, z dersem ki bir önce yaptığımız şeydi neydi? X artı y, z toplamı çevresiyle ki çevresi yüz elli verilmiş, yarı çevresi arasındadır. Yani yetmiş beş arasındadır. Bize sorulan en az kaç metre? yetmiş beşten büyük en küçük değerimiz nedir? yetmiş altı metredir arkadaşlar. Ve açıyla beraber uzunluk A B C üçgen, B C on, A C altı yukarıdaki şekilde A C'den küçük olduğuna göre, A açısı C'den küçük olduğuna göre A B'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Önce üçgen eşitsizliği. X diyelim bu parçaya. X hangi aralıkta? on ve altıya göre toplamları on altı, farkı dört. Peki A küçük C'den verilmiş, o halde A'nın karşısındaki on hemen üstüne yazalım. Küçüktür C'nin karşısındaki X'ten, yani X ondan da büyük olacakmış verilen açı sıralamasına göre. Toparlarsak dört ile on altı arasında ondan büyük sayılar, yani on ile on altı arasında. En büyük tam sayı değeri on beş, en küçük tam sayı değeri ondan büyük on bir ve toplamı soruluyor. on bir artı on beş yirmi altı birimdir değerli gençler. Sorumuzun cevabı üçgen eşitsizliğiyle beraber muhakkak açıyı da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Ve bir başka sorumuz. Şekilde A B C, A C E, E C'de birer üçgen. A E ile C'ye verilmiş eşit. A B yedi, B C üç, C D sekiz ve E D beş hepsi verilmiş. A C E üçgeninin çevresinin uzunluğunun en büyük tam sayı değeri kaç santimetredir diye soruluyor. Hemen onun çevresinde değişkenlere bağlı yazalım. İkiz kenar üçgenimiz x, x, buraya da y diyelim ve bu noktada biz x ve y'nin çözüm aralığını biliyoruz. X için beş sekize göre toplamları on üç, farkı üç. Y için toplamları yedi üçe göre on, farkı dört. Şimdi yine bu noktada hata yapmayalım çünkü x ve y tam sayı demiyor. Ne diyor? Çevresinin uzunluğunun en büyük tam sayı değeri soruluyor. Dolayısıyla biz çevresini oluşturup ondan sonra tam sayı değerini seçmemiz gerekiyor. Çevresi iki x artı y üçgenimizin iki x artı y eşitsizlik kurallarına göre oluşturalım. X'imiz var. iki ile genişletirsek iki çarpı üç altı, iki x iki kere on üç yirmi altı, altına yazdım. Ve taraf tarafa şu iki eşitsizliği toplarsam on, y artı iki x otuz altı, y artı iki x'imiz neydi? Üçgenin çevresiydi. O halde çevre on ile otuz altı arasında, şimdi tam sayı değerini seçerim. O da nedir? En büyük otuz beştir değerli arkadaşlar.
Ve diğer sorumuz A B C üçgen, B D D C'ye eşit, A B dokuz, A C on bir. Yukarıdaki verilenlere göre A D'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Eğer bize içeride bir parça soruluyor ki bu kenar ortaydır. Farklı oranlarda da olabilir bu arkadaşlar. Burada biraz benzerlik bilgimizi hatırlamamız gerekiyor. D noktası orta noktaysa benim bu kenarı bir üçgene bağlamam lazım. Yani burada değişken verip x x büyük üçgenden üçgen eşitsizliği sonra A D'ye verip çok uzun bir yöntem oluyor. Onun yerine biz ne yaparız? Oranı kullanma adına hemen bir paralel doğru çizeriz. Çizdik. Birebir olduğu için karşıyı da ikiye ayırdı. beş buçuk, beş buçuk. Çizdiğimiz paralel doğru birebir ayırdığı için üçgenin orta tabanıdır. dokuz ise o halde burası dört buçuk olur ve bize sorulan uzunluğu bakın üçgene taşımış olduk. Birebir şart değil burada. Farklı oranlarda verilebilir. Yani üçgenin iki kenarı verildi. Atıyorum ona on beş verildi. Bir doğru parçası çizildi. iki K'ya üç K ve bu doğru parçası hakkında sizden bir şeyler istendi. Hemen ilk yapacağınız nedir burada arkadaşlar? Bu noktadan tabana paralel çizmektir. Paralel hemen ikiye üç ayırdı, buluruz uzunluğu. Bunu da benzerlikten bulup üçgen eşitsizliğini kullanırız buradan. Hemen burada uygulayalım. X uzunluğumuz beş buçuk ve dört buçuğa göre farkı bir, toplamları on. O halde bir ile on arasındaymış. En büyük tam sayı değeri sorulduğu için cevabımız dokuz bulunur değerli gençler. Ve bu bölümle ilgili son sorumuz. Cengiz uzunluğu otuz dört santimetre olan bir çubuğu uzunlukları birbirinden farklı tam sayılı olan üç parçaya ayırıyor. Bunlardan bir üçgen oluşturuyor. Buna göre bu çubuklardan herhangi ikisinin uzunlukları farkı en çok kaç santimetre olabilir? Çok dikkat etmemiz gereken bir soru ki yani T Y T'de, A Y T'deki M S Ü sınavında da gördük. Çok dikkatli okumak gerekiyor soruları. Uzunluğu otuz dörtmüş. Hemen parçalara biz ne diyelim? A B C diyelim. İlk bilgimiz şu. A B C toplamı otuz dört. Başka bir şey yok. Ve üçgen oluşturuyor. Üçgen oluşturuyorsa elimizde ne var? Üçgen eşitsizliği. Hemen üçgen eşitsizliğini bir parçaya göre C'ye göre yazalım örneğin. C iki kenar diğer iki kenar toplamından küçük, farkından büyüktür. Bakın burada neyi kullanacağız? Bir değişkeni bulma adına sağdaki eşitsizliği kullanacağız. Hemen ne yapalım burada? A artı B'nin yerine yukarıdan otuz dört eksi C yazıp bir kenar hakkında bilgi edinelim. A artı B otuz dört eksi C. Diğer tarafa attık iki C otuz dörtten küçük. C o halde on yediden küçük seçmem lazım. on yediden küçük benim ne seçmem gerekiyor burada? on altı seçmem gerekiyor. Tam sayı seçebilirim çünkü tam sayı diyor bize. Herhangi ikisinin uzunlukları farkının en çok olması için bunu mümkün olduğu kadar tutmam lazım.
Şimdi geldik diğer iki kenara. Oradaki bilgimiz ne? Baştaki otuz dört. O halde diğer iki kenarın toplamı ne olacak? on sekiz olacak. Burada değer vermeye başlayıp seçeceğiz. Verelim değerimizi. Toplamı on sekiz, farkının en çok olması için uzak değerler seçmem lazım. bire on yedi. Ama bunu kabul etmiyoruz. Niye? Çünkü üçgen eşitsizliği oluşmuyor. on yedi biri esas alırsanız farkı on altı, on altıdan küçük değil. Geçelim diğer iki kenarımıza. iki ile on altı üçgen eşitsizliği oluyor ama birbirinden farklı tam sayılar dediği için bunu da kabul etmiyoruz. Geldik üç ile on beşe. on beş, üç ve on altı. Bu üçgen eşitsizliğine uyuyor. on beş, on altı, üçe göre on dokuz ile üç arasında ama bu noktada dikkat ediyoruz. Çünkü bize sorulan üç, on beş, on altıyı bulduk. Çubuklardan herhangi ikisinin uzunlukları farkı en çok kaçtır? Yani on beş üçü bulup on ikiyi işaretlerseniz maalesef yanlış olur. Sizin hemen buraya çıkarıp son cümleye muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. Çok basit soru kaçar. Yani burada on altı ile üçü düşünüp on altı eksi üç nedir? on üçtür. Farkı üçgenler için en çok olması. Cevabımız Ceyhan olmuş oluyor.